Çok
Devam ettirdiğiniz müddetçe.
Ya bilmiyorum, ben tamamen kendim.
İnşallah dedim, bu eleme heyecanı vardı. Seçimler var önümüzdeki bu hafta dedim. Ondan sonraki hafta nasip olursa inşallah görüşürsün.
Babam gelmiyor mu?
Gelecek. Gelecek. Çok istiyorlar. Bir de burada bir yeğenim falan varmış. Onu da herhalde şey yapacak.
Ha, iyi mi?
Alacaklar. Tamam mı kardeşim?
Ablam falan gelmiyor mu?
Gelecekler.
Tamam abi.
Hepsi gelecek. Çok istiyorlar. Tamam mı kardeşim?
Bütün dolaşan şey Ama abi şey, e, biliyorsun ben burada epey emek verdim.
Dışarıdaki
Hani sekiz aydır falan buradayım. Sonra mesela şey e, birisinin ailesi geliyor, bir şey söylüyor.
Akşama kadar yok.
Herkes konuşmaya başlıyor. Anladın mı ondan sonra?
Asla. Asla.
Şimdi ben babama öyle bir şey diyemem yani.
Dün ben e, şey konuştum. E, Bahadır'a birazcık çok sevindim dedi onun elenmesine dedi.
Hı.
Şimdi dedi çok güzel oğlumu görür gelirim dedi, tamam mı? Yani onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Sen iyi tanıdığın için onları belki konuşuyorsun.
Ya bunlar her şimdi bunlar mesela Harun gelir bilmem ne gelir, anladın mı?
Yok gayet hayır hayır hepsini dedi.
Babam da babam da tanıyorsun, kıramaz yani.
Yok selam verirlerse alırız dedi. Merhaba deriz dedi. Yani demesini istemiyor musun sen?
Ta, desin abi, ben bir şey diyemem ona yani.
Sen öyle asla bir şey yapmaz. Aksi hiçbir şey olmaz yani. Ama oradan uzatılmış bir eli sıkmamazlık asla bizim e, şeyimize yakışmaz değil mi kardeşim?
Tabii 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 tabii. Tabii öyle değil. Ama Bahadır'ın değişik bir tip olduğunu biliyordun abi. Böyle yapışıyor, bırakmıyor.
Aman abi ona çok sevindim ama.
Ha?
Nasıl sevindi biliyor musun?
Hmm.
Çünkü ona dayanam dayanamayıp bir şeyler söyleyebilirdim falan dedi Sadık Bey. Çok sevindim.
Yani.
Şimdi rahat rahat deriz dedi artık oraya dedi.
Tabii şimdi, şimdi daha rahat içerisi abi.
Tamam mı kardeşim? Yani sen de
Sizin için de öyle abi. Siz de rahatsız ediyordu yani bu adam.
Semih, e, gece üç buçuğa kadar sayfalarda şenlik vardı.
tabii ya. Olmaz mı? Sen ne diyorsun?
Klibimizi içeri sokabilseydim. Bizim birkaç arkadaşla klip çektik böyle. O şarkılar söyledik, oynadık. Yani bir mutluluk, bir mutluluk anlatamam.
Semih, böyle bir tencere helva yaptım. Helvalara koyduk. Bir görecektin, yazılanlara inanamazsın.
Evet gördüm abla helvayı.
Böyle dondurma ısmarladı herkese
Semih Bey götür.
Dondurmayı evet.
fotoğraflar.
Getirecektim tabak.
Oo, müthiş akşam.
Çantamda unuttum. Sayfalar yıkıldı helvadan.
Senden de Ecem bu yönde bir talebimiz olursa, çünkü dışarıdaki bir takım e, insanların ağzı, onun için en kısa zamanda Allah nasip ederse, tamam mı abiciğim?
Buyur abi. Tabii abi. Tabii abi işte kurağı da çekeriz.
Anladın.
Sanırım bana çıkacak.
Yok kuraya muraya gerek yok abi zaten artık.
Tamam bilmiyorum işte e, yeni yarışmacılar geliyor ya, ya bugün yarın bana gelecek yani sıra.
Kim var ki abi? Sen varsın, Kaan var. Sen de sıra abi sen de.
Sıra bana gelecek çünkü ben kaldım eskilerden.
Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse.
E, eskilerden ben kaldım.
Ben konuyu anlayamadım ama neyse, önemli de değil.
Onun için abla ben bir şey konuşuyordum.
<laughs> Değil mi?
Özel bir o anlamda değil.
Tüm Türkiye sizi bilmiyor ama.
O hayır hayır o anlamda değildi yani şey. Baksana kardeşim.
Ya dün akşam
Ay, ay yüzlü kardeşim diyorum panoramada böyle <laughs> şey oldu.
Canım benim, evet ya gerçekten. Nasıl bir sabır var Semih sende.
Siz diyorum onu bir de yakından bir görün.
Buyur abi.
Tamam kardeşim çok teşekkür ederim.
Efendi, nasıl sabır var? Nasıl bir sabır var ya?
Semih nasıl seviliyorsun biliyor musun? Nasıl seviliyorsun? Nasıl bir destek var arkanda?
Annem çok seviyor. Annem gelemiyor.
Yani şöyle bir şey, bir yarışmacı destekleme gibi
Hacca gidecek şeyleri var. E,
Selam
değil.
aynen öyle.
söylersiniz.
Ay, <laughs> onun yerine bir kere daha öpmek istiyorum. Ay kardeşim gibi canım benim ya.
Yani ailemizden biri. Bir de biz sizi o kadar iyi biliyoruz ki sen böyle bize yabancı yabancı bakıyorsun ya. Halbuki ben böyle şap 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 seni öpmek istiyorum o kadar.
Of, aynen aynen. Ben de böyle <laughs> içime alıp sevmek istiyorum.
<laughs> Can gibi bakarsın.
Canım ya.
Kırdığında Ben hemen inan bana oradan anlıyorum ki sıkıldım.
Çok üzülüyoruz. Çok üzülüyoruz.
Acaba niye sıkıldı?
Seni o kadar iyi tanıyoruz artık.
Acaba ne oldu? Kameralarda bitti. E, acaba ne oluyor?
E, direkt zaten evet Sem- e, Semih'i takip ediyoruz. Aa yattı tamam yat yani.
İyiyim ya yani.
İyisin maşallah.
İyiyim iyiyim. Ya böyle bir
Ama bir tek şeyi unutma. Biz asla bir kişiye oy vermiyoruz. Biz grup olarak
ya ben zaten şimdi altı ay geriyiz. Bizden birini yazdırmak için e, uğraştık ve yazdırdık.
yavrum.